Memurlar Haber kanalından hepinize iyi bir gün diliyorum arkadaşlar. Az önce son dakika gelişmesi yaşandı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı. Herkesin kafasında soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini dindirmek amacıyla bu videoyu yapıyoruz arkadaşlar. Uzaktan eğitim uzatıldı. Yarı yıl tatil içinde tarih belli oldu arkadaşlar. Detayları vereyim. Bu haberi memurlarhaber.com web sitesinden okuyorum. Habere direkt ulaşmak isterseniz arkadaşlar videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayarak ulaşabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitimi 22 Ocak 2021'e kadar uzattı arkadaşlar. Yarı yıl tatili ise 25 Ocak'ta 2021'de başlayacak ve 3 hafta olacak. Milli Eğitim Bakanlığı Covid-19 salgını tedbirleri kapsamında uzaktan eğitim süreci, okullardaki sınavlar ve yarı yıl tatili takvimiyle ilgili yeni düzenlemelere gitti. Bakanlığın aldığı karara göre uzaktan eğitim 22 Ocak'a kadar uzatılırken 25 Ocak'ta başlayacak olan yarı yıl tatili de 3 hafta olacak arkadaşlar. Detayları vereyim. Arkadaşlar karne notu verilmeyecek, sadece etkinlik notları verilecek ilkokullar için. Bunu bilgilerinizi vereyim. İlkokullarda sınav yok. Sadece etkinlik notu olarak verilecek. Liselerde birinci döneme ait bir yazılı uygulama ve ortaokul ve liseler için konuşuyorum. İlkokullarda dediğim gibi sınav notu yok. Sadece etkinlik notu verilecek. İlkokullar böyle, ortaokul ve liseler için birinci döneme ait yazılı uygulama puanları ve performans notları üzerinden ölçme değerlendirme yapılacak. Sınav notu bulunmayan şubelerin sınavları okul ortamında ve sosyal mesafe hijyen tedbirlerine uygun olarak seyretilmiş gruplar halinde gerçekleşecek. Yani arkadaşlar ilk ortaokul ve lisede her dersten bir kere sınav olacak öğrenciler ve okul ortamında olacak. Şu anki açıklama bu yönde ve demek ki gruplara ayrılacak arkadaşlar öğrenciler muhtemelen ya da sınıflara ayrılacak. Atıyorum 30 kişilik bir sınıfı ya 3'e bölecekler ya 2'ye bölecekler. Aynı anda 2 farklı sınıfta ya da 3 farklı sınıfta sınav olacak öğrenciler. Ayrıca iller arası hareketliliğin azaltılması amacıyla sadece ortaöğretim öğrencileri kendi istediklerine bağlı olarak 28 Aralık 2020 Pazartesi gününe kadar velilerin okul yönetimine başvurması halinde öğrenim gördükleri okul ile aynı okul türünde olması kaydıyla o tarihte itibariyle bulundukları illerde sınava katılabilecekler. Evet. Sadece ortaöğretim öğrencileri diyor, kendi istediklerine bağlı olarak 28 Aralık 2020 Pazartesi gününe kadar farklı bir ilde aynı okulda olma kaydıyla sınava girebilecekler imiş. İlkokul, ortaokul ve liselerde uzaktan eğitim 2020-2021 eğitim öğretim yılının ilk döneminin tamamlanacağı 22 Ocak 2021 Cuma gününe kadar devam edecek. 22 Ocak 2021 tarihinden itibaren karne dağıtımları eğitim kurumu yönetimlerince farklı gün ve zaman dilimlerine yayılarak yoğunluk oluşturulmayacak şekilde planlanacak. 25 Ocak 2021 Pazartesi günü başlayacak yarı yıl tatili sürecine ikinci dönemdeki bir haftalık ara tatil süreci de, yani arkadaşlar Nisan ayında ara tatil vardı. Onu iptal etmişler ve bu 25 Ocak'a eklemişler. Bence mantıklı olmuş çünkü Nisan ayında en azından aşı falan yapılırsa okullar açık olur ve öğrencilerin ara tatili gitmemiş olur. Yani ders yapılır. Daha mantıklı oldu bence. 2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci dönemi 15 Şubat 2021 Pazartesi günü başlayacak arkadaşlar. Kısa özet geçeyim ve videoyu bitireyim. Dönem 22 Ocak'ta bitiyor. Yarı yıl tatilinde ikinci dönem ara tatili eklendi ve 3 hafta oldu. 15 Şubat'a kadar yarı yıl tatili var. İlkokullarda sınav yok. Ortaokul ve lisede tek sınavla not verilecek. Karneler basılı olarak verilecek. Kısa özet bu şekilde. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.